İlkokul 1. sınıf yazmaya hazırlık. Yazma becerisi ilkokulda kazandırılmak istenen en temel becerilerden biridir. Yazma, duygu ve düşüncelerimizi çeşitli sembollerle ifade edebilmemizi sağlar. Hızlı ve okunaklı yazma becerisi, duygu ve düşüncelerimizi unutmadan eksiksiz ve doğru aktarmada çok önemli bir rol oynar. Yazma becerisini kazanabilmek için hazırlıklara başlayalım. Yazmada kol, bilek ve parmak kasları önemlidir. Önce kol, sonra bilek, daha sonra da parmak kaslarımızı geliştirmek için çalışmalar yapabiliriz. Havada geniş kol hareketleri yaparak kol kasları, kum masalarında çalışmalar yaparak da bilek, parmak ve kol kaslarımızı da geliştirebiliriz. Oyun hamurları ve yapboz türü oyuncaklarla da kas gelişimi çalışmaları yapabiliriz. Özellikle parmak kaslarımızı geliştirmek, kalem tutma becerilerimizi de artıracaktır. Türkçe yazmada yukarıdan aşağıya ve soldan sağa hareket temel yönlerdir. Yukarı aşağı ve sol sağ kavramlarını en kısa sürede öğrenelim ve günlük yaşantımızda da kullanalım. Bu kavramlar yazı öğrenimi sürecinde önemlidir. Harf yazımında oklar kullanılacağından okların yönünü ifade ederken bu kavramlar sık sık karşımıza çıkacak. Hazırlık amacıyla bu kavramları da kullanarak ok çizme alıştırmaları yapabiliriz. Yukarıdan aşağıya kırmızı bir ok çizelim. Soldan sağa mavi bir ok çizelim. Yazmada öncelikle oturma şeklimize dikkat etmemiz gerekir. Ayaklarımız yere değmelidir. Üzerinde yazılacak masamız oturduğumuz sıraya uygun olmalıdır. Masa yüksek, sıra alçak olursa sürekli ayağa kalkmak zorunda kalabiliriz. Ayakta yazma kolun masa üzerine yayılma şeklini, dolayısıyla kalem tutmayı da olumsuz yönde etkiler. Sıra yüksek, masa alçak olursa yazarken gereğinden fazla bükülmek zorunda kalabiliriz ve yazımız olumsuz yönde etkilenir.
Günlük hayatımızda hangi elimizi kullanıyorsak kalemi de o elimizle tutmalıyız. Kalem tutmanın pek çok şekli vardır. En yaygın ve kabul gören şekli uygulayalım. İşaret parmağımız ve baş parmağımızın yumuşak uç kısımlarının birbirine değecek şekilde kalem tutma noktasına yerleştirip orta parmağımızın uca yakın kısmı ile destekleyecek şekilde tutalım. Kalem tutma konusunda desteklenmek için plastik kalem tutacaklarından ve çeşitli aparatlardan da yararlanabiliriz. Kalemi kesinlikle yazma noktasına çok yakın tutmayalım. Kalemi yazma noktasına çok yakın yerden tuttuğumuz takdirde yazdıklarımızı göremeyebiliriz. Kalem üzerine yazım noktası ile tutulacak nokta arasında en az 2 santim mesafe kalacak şekilde plastik bantlar dolayabiliriz. Sol ellilerde yazma noktası ile tutma noktası arasındaki mesafe daha fazladır. Bir de yazdığımız kalemin çok ağır, çok ince ve köşeli olmamasına dikkat edelim. Bu tarz kalemler yazmamızı olumsuz yönde etki eder. Defterin veya yazı kağıtlarının tutuluş şekli de yazmada önemlidir. Sağ el ile yazıyorsak defterin sol tarafı vücudun orta kısmını biraz geçecek şekilde sağa kaydırılmalıdır. Sol ile yazıyorsak defterin sağ tarafı vücudun orta kısmını biraz geçecek şekilde sola kaydırılmalıdır. Çizgi çalışması yapalım. Görseldeki çizgiler soldan sağa hareket etme becerilerimizin gelişimine fayda sağlar. Kum masası üzerinde de bu tür çalışmalar yaparak kol, bilek ve parmak kaslarının gelişimini sağlayabiliriz. Sizlerin daha güzel çizeceğinize eminim. Soldan sağa noktaları birleştirelim.
Yukarıdan aşağı noktaları birleştirelim. Saat üzerindeki akrep ve yelkovan soldan sağa doğru döner. Dairesel harflerimizi ve rakamları daima sağdan sola doğru yazarız. Bu da saatin dönme yönünün tam tersi yönüdür. Örnek çalışmalar yapalım. Tam üst noktadan başlayarak sağdan sola doğru dairemizi tamamlayalım. Hep beraber bir daire çizelim. Dairenin üst noktasından başlıyoruz. Sağdan sola doğru noktaları birleştiriyoruz. Okuma yazma serüveninde hepimize başarılar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için beğenip abone olabilirsiniz.